Merhabalar, hoş geldiniz. Bugün harika bir karın ve bacak kombomuz var. Hazırsanız başlayalım. İlk önce prayer hareketimizle başlıyor olacağız. Sırt üstü uzandık. Ellerimizi havaya kaldırdık, birleştirdik. Dua pozisyonundayız ve yukarıya doğru crunch yapıyor olacağız. Hazırsanız gidelim. yirmi beş tekrar.
I will be the best girl in this whole world. No, I'm not gonna bite. I got my hands on your body. So tell me, tell me what you want me to do. I can be good or be naughty, because there ain't nobody love you like I, like
Ve bitiriyoruz. Şimdiki hareketimiz için ayaklarımızı havaya kaldırdık. Sağa sola uzanıyoruz. Ayaklarımızın dış kısmına, topuk tarafına doğru sağ sol. Yine belimizin altı matta. Kaldırmıyoruz. Core engaged durumda. Devam edelim.
Listen and relax. From here on, you don't have to say a word. So
Ve bitirdik. Hemen kalkalım. Topuklar yerde. Ellerimizi ileriye doğru uzatıyoruz ve geriye doğru pulse hareketleri yapıyoruz. Karnımız yine core kısmımız engaged durumda. yirmi beş tekrar devam.
I will be the best girl in this whole world. No, I'm not gonna bite. I got my hands on your body. So tell me, tell me what you want me to do.
Ve bitirdik. Hemen sağ, sol, criss cross şeklinde aynı pozisyondayız. Uzanıyoruz. Sağ, sol. yirmi beş tekrar devam.
Güzelce yandık arkadaşlar. Gerçekten uzanalım. Birazcık karnımıza masaj yapalım. Biraz ara verelim. Kaslar bir kendine gelsin. Vuralım karnımıza. Şimdi yana doğru dönelim. Karnımıza doğru çekelim ayaklarımızı. Uzanalım. Tek taraflı crunch yapıyor olacağız. Başımızı hafifçe destekliyoruz. Karnımızın yan tarafını hissedeceğimiz şekilde yirmi beş tekrar crunch'ımıza başlıyoruz. Devam edelim. Ve bitirdik. Sırt üstü dönelim. Şimdiki hareketimiz için bacaklarımızı kaldırıyoruz. Karnımıza doğru çekip hafiften bacakları, kalçayı kaldırıyoruz. Sonra ayak uçlarını yere değdiriyoruz. Reverse crunch bir versiyonu. Güzelce tüm core kaslarımızı hissediyoruz. Harikasınız. Şimdi kalkalım, öteki tarafımızı dönelim. Bu tarafta side crunch yapıyor olacağız ilk önce. Tekrar hareketimize başlayalım. Bacakları çektik, yana doğru yattık ve başladık.
Ve bitirdik. Hemen kalkalım dizlerimizin üzerine. Şimdi plank yapıyor olacağız. Dirseklerimizde durduk. Çok çökmeyelim. Çok çökmeden karnı hissettiğiniz noktada olsun kalçanızın yüksekliği. yirmi beş saniye. Devam. Ve bitirdik. Harikasınız. Core kısmımız tamam. Şimdi bacaklara geçiyoruz. Hiç beklemeyelim, soğumayalım. Hemen yan tarafımıza doğru yattık. Rainbows yapacağız. Bir bacağımız havada. Parmak ucumu öne doğru değdiriyorum. Yarım daire çiziyorum. Arkaya değdiriyorum. yirmi beş tekrar.
Every time I close my eyes. Every time I close my eyes. Every time I close my eyes. Every time I close my eyes.
Ve bitirdik. Hemen diğer bacağımızın iç bacağına geçiyoruz. yirmi beş tekrar. Kaldır, indir, kaldır, indir. Devam.
Ve bitirdik. Hemen şimdi bacakları kare hale getirdim ve knee circles yapıyorum. yirmi beş tekrar devam ediyoruz. Kalçayı harika çalıştıran bir hareket. Favori hareketlerimden bir tanesidir. Elinizi kalça kasınızın üzerine koyup hissedebilirsiniz istiyorsanız, benim de yaptığım gibi. Ve bitirdim. Şimdi iki bacağımı da uzatıyorum. İkisi de havada. Karnıma çekiyorum. Hem bacak hem karın hem de bütün vücuttaki kasları aslında sıkmanızı gerektiren bir hareket. Dengede kalmaya çalışın. yirmi beş tekrar devam ediyorum. Bacaklarımı iki yana açıp yukarıya doğru çekiyorum. Harikasınız. Hemen öteki tarafımıza dönüp devam edelim sporumuza. Soğumadan geldik. Uzandık. Hemen tek bu tarafımızdaki rainbow'umuza başlayacağız. Ayak ucunu değdir. Öne, daha sonra yarım daire çiz, arkaya değdir. yirmi beş tekrar.
Ve bitirdik. Hemen iç bacağa geçelim. Arkadaki bacağımı kırdım, yere koydum. Öteki bacağım yukarı aşağı. Vücudu olabildiğince düz tutmaya çalışın. Ne kadar düzseniz bacak kaslarınızı o kadar hissediyor olursunuz. Vücudunuz yukarıdan bakınca dümdüz görünmeli. Devam. Ve bitti. Hemen knee circles'a geçelim. Üst bacağımı daire halinde ileriye doğru hareket halinde tutuyorum. Kalça kaslarımı hissediyorum. yirmi beş tekrar. Az kaldı. Neredeyse sonuna geldik arkadaşlar. Devam. Ve bitirdim. Hemen iki ayağımı da uzattım. Dizlerimi kendime çekiyorum. Uzattım, çektim. Uzattım, çektim. Devam edelim. Dengede kalmaya çalışalım olabildiğince. Zor bir hareket. Bütün vücudu çalıştırıyor neredeyse. Ama harikasınız. Bugün buraya gelerek kendinize büyük bir iyilik yaptınız. Kendinizi kutlayın.
You pull me closer, but I know you're trouble. But I can't say that I don't feel something. I know I'm walking down a path of sorrow, painting pictures of a fairy tale. I know it's not good for me, no, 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 but you make it hard to speak. Speak. I'm losing, can't fight it, got no way to hide it. I'm falling in way too deep. I got something to say to you. I don't know what I feel, what is real, is it a game we play? Do it for the, do it for
Ve bitirdik. Tebrik ediyorum. Harikasınız. Yorumlarınızı, önerilerinizi, görüşlerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Tekrar beklerim. Hoşça kalın.